Arkadaş hırsızlığa mı gidiyorum? Konsere mi gidiyorum? Belli değil ya. Bu ne fakirliktir ya. Fas fakirim ya. Vay arkadaş, bir el feneri bile alamadım. Ne bulursam çalacağım. Neleri var acaba? Oo, Gamepad. Bakayım. Güzel PlayStation 5 game. <gasps> DualSense Edge. En az 8K. Ne bulursam çalacağım. Neyi buldum? Neyi buldum çalmam lazım. Her şeyi çalarım aga. Ya bir insanın niye darbukası olur, dümbeleği olur ben anlamıyorum. Buradaki en değerli parça ne? Buradaki en değerli parça ne? Ah! Kamera. Ha, okuturum. Okuturum. <gasps> Bu ne? Ağlamak istiyorum. PES 13. Ne oyundu be. Bu adamı sevdim. Bu adamı sevdim. Bir şey söyleyeyim, koleksiyoncu olabilir. 10 sene sonra çok kıymetli. Aldım kaçtım aga. Haydi bana eyvallah. Sese doğru, yepis yeni bir hırsız simülatör 2'ye doğru gelin gençler. Sanki biri oynamışım gibi. Süper bir beğeni bekliyorum sizden. O değil, maskeyi çıkarttım sanki hiçbir şey fark etmedi. <laughs> Hırsız gibiyim şu an. Ha, Türkçesi varmış. Nice Turkish baby. Hemen bakalım gençler, ilk defa oynayacağım. Süper bir beğeni bekliyorum sizden.
Hırsız simülatör. Hırsızlık kötüdür.
Hemen şuradan grafik ayarları. Hadi bakalım oyna dedik ve yeni oyuna başla dedik. Normal olsun. Biz bilmiyoruz çünkü hikaye modu, serbest mod. Aa, hikaye yok canlısı. Hikaye modu, hikayesi varmış gençler. Bakalım neymiş. Bu arada oynayanlar varsa beni yönlendirebilir. 2 gün öncesi. Gizli bir numara arıyor. Ben gizli numaralara bakmıyorum bu arada. What? Güvenlik kameralarını kontrol et. Nasıl bakıyorsun? Cevapla reddet. Neyle? Enter. Space. What?
They're coming. You have 1 minute.
Geliyorlar. Bir dakikam var. What? Gizemli bir ses bana dedi ki kameraları kontrol et. Oy, bunlar kim? Birileri geliyor. Kaç kaç kaç. Ne yapmam lazım şimdi? What am I going? Para. Çal. Neyle çalıyorsun paraları? Ne? Çekmece açtım. Kapat. Hemen kaçmam mı lazım? Vallahi yaklaştılar. Ay, nereye gitmem gerekiyor?
He's here.
No no no, görüldün diyor. Kaç.
Got you, bastard.
No. What? Ama parayı çaldık. Çekmecelere bak. Hızlı. Bir dakikam var diyor. Var mı bir şeyler? Görmüyorum ki. Burada var mı? Yok. Burada var mı? Yok. Nereden çıkacağım? Şuradan çıkabiliyor muyum? Niye çıkamıyorum buradan? Niye çıkamıyorum oradan? Kapıyı da açamıyorum. Gençler bir şeye basamıyorum ben. Şu an hiçbir şeye basamıyorum. Ha, kameraları kontrol et demiş, pardon. Baktım oradalar. Tamam. Aç şurayı. Aç kapıyı. Bezirgan başı. Ne var burada? No no no. Ha, nereye gitmem gerekiyor? Bekle. Bekle, görme. Kaç. Otur. Yokum ki.
Yokum. Ses çıkartmayın. Ses çıkartmayın. Kulübeden sessizce eşyalarını al. What? Şuradaymış. Abicim bir hareket eder mi? Shift yavaş gidiyor mu? Gitmiyormuş. Hiçbir yeri açamıyorum no. Görme. Hiçbir yeri açamıyorum. Aa, ha oradan çıkacağım. Dur. Aa, çok heyecanlandım şu an. Tamam. Gidin, gidin please. Gidin. Gitsenize oğlum. Bana bakıyor oradan. CTRL'ye basınca şey yapıyor. Yere eğilme nasıl acaba? Görür mü ki çıkarsam bilmiyorum ki. Tam döndü. Döndü. Pencereden geçtim. Aç. Nasıl görüldüm? Göremezsin beni. Koş. Bu tarafa git diyor. Oradan ne tarafa gideceğim? Aldım. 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 Aldım.
He's not here.
O burada değil.
Check the backyard.
Left shift koş. Koştum. Açtım. Açıl susam açıl. Yes kaçtım mı ne oldu? Nereye gidiyorum? Aa şeye benziyor. Sneak Thief'e benziyor biraz. Yay! Arabama geldim. Pick-up'ım var, kamyonetim var. Gerçi şu anda simsiyah ekran görmüyorsunuz. What? Pick-up'ın üstüne çıkabiliyorum. Aa geliyorlar <laughs> geliyorlar. Kaçayım son anda. Arabaya bin. Oo arabayı da mı süreceğim? <gasps> Görüldüm dediydi en son. Bölge seç. Madison Street. Birden fazla kayıt yeri diyor. Aa farklı farklı yerlere kaydedebiliyorum. Gençler dur. Keyifli bir şeye benziyor. Bilenler beni yönlendirebilir yorumlarda dediğim gibi. Hala aranızda abone olmayanlar varsa böyle farklı farklı içerikler için süper bir beğeni bekliyorum. Abone olmayı da unutmayın. Bildirimlerinizi de açın ki video attığım anda haberdar olun. Çünkü ne zaman video atacağım vallahi belli değil. Gizli numara arıyor beni gene. Ne diyorsun bakayım?
All right, so you're in some deep shit.
Harbiden büyük pislik şehre batmışsın diyor.
It took long enough.
Epeyce zamanımı harcadın.
Look, you're my friend and all. I'll help you get out of this mess, but not for free.
Tamam arkadaşımsın. Bu durumdan kurtulmana yardımcı olurum ama beleş olmaz diyor.
You have a whole criminal organization going after you.
What? Koskoca bir suç örgütü peşimizdeymiş.
Let me think what can be done. Let's say you piss off a few people, break into a couple houses, and then you get my help.
Önce birkaç eve gir, birkaç kişinin tepesine attır. Sonra benden yardım iste diyor.
How's that? For starters, I'd go to 102 and steal some shit from there.
Birilerini korkutacağız. Önce 102 numaraya git diyor. Neler varsa çal diyor. 102 numara boştur diyor.
It should be empty. Use your crowbar to get inside.
Levyeni kullan diyor. Levye. Tamam pekala. 102 numara nerede ki bilmiyoruz ki. Merhaba, merhaba efendim. Saygılar efendim. Hırsızlık yapmıyoruz. Dilenci değilim. Hırsız hiç değilim. Devam ki. 102 buradır Allah bilir. Aa fotoğraf mı çekiyorum? İçi... 101'miş bu pardon. Yok yanlış geldim. Bu ne?
Aa, içine giriyorum saklanmak için. Nice. Tamam da ben hırsızlık yapmıyorum ki. Benim hırsız olduğumu kimse bilmiyor. Niye çıkamıyorum çitlerden? Peki. Şöyle yapalım. 102 numarayı bulacağız. Ha şurada haritada gösteriyor. Sol altta minimap var. Ben kendim, beni kaldır oradan Emirman. Emirman kaldır beni. Evet bak. Casus kameram yok. Tamam peki. Kilit açma. Aa, kullan. Kullanamıyorum. Alet edevat lazım. Terk edilmiş ev diyor bak 102'ye. Başka bir giriş yolu bulmam lazımmış. Bence. Ha bunun üzerinden çıkarım. Aa çıkamıyorum. Yok böyle bir şey bu oyunda. Şuradan çıkabiliyor muyum? Buradan. Yes! Yes! Barbekü yapmış. Oh küşlemeler, ızgaralar. Et sever misin? Et. <laughs> Ay Naime. Kullan. Nasıl olsa kimse yok. Her şeyi çal. Ama neleri çalabiliyorum? Mesela ya bu ne? Greek içecek. Tam çaldık. Peki. Bak bakayım ne var? Tencere.
Tencere falan mı çalıyorum? Ben ne saçma bir hırsızım ya.
Bir de nasıl yere eğiliyorum? Ha, CTRL yaptım şimdi. Al çaydanlık. Çal baba. Tamam. Ver ver kızartma tavası bilmem ne diyor. Ne var ne yok çal dedi bana. Bana öyle dedi. Aç bakayım burayı. CTRL yap. Al tava al tava. Yine içecek bulduk. Güzel. Şurada bir şey var. Adamın kirlilerini de çalacak değiliz herhalde. Var mı bir şey? Kapat, kapat. Açıl, kapan. Açıl. Kapan. Burada bir şey var mı? Tost makinası. Tost sever misiniz gençler? Tost. Ayakkabı. Lan sanki tövbe estağfurullah camiye gittim ayak. Yokum evde ben. Ben yokum evde. Oy seviye yükseldi. Gizli numara arıyor.
Very nice. Time to sell this stuff so you can pay me, brother.
Şahane, bu malları sat da bana olan borcunu öde birader.
Drive to Crazy Joe's pawn shop.
Deli Joe'nun rehinci dükkanına git.
He's my pal.
Kendisi tanıdıktır diyor.
It's in the same neighborhood. Number's 115.
Aynı mahalle 115 numaraya gidip bunları satmamız gerekiyormuş gençler. Başka bir şey var mı ki? Para var. Oh, para da aldım. Var mı? Var mı? Yok, tamam. Burayı kuruttum vallahi. Şurada bir şey var mı? Ama orada bak bir şeyler var gibi, alamıyorum bunları da. Ya ben ne tür bir hırsızım bu arada ya. Hakikaten var ya. Hiçbir her şey ne bu? Aa telefon. Hasarlı mı? <laughs> Uyfon. <laughs> Uyfon. Ufon, Ufon. iPhone ya. <laughs> Güzel espri. Ufon. Selamun aleyküm. Kim? Orada niye kırmızı bir şey var? No. Aa! Kırmızı lazer var burada.
Dur bakayım. Herhalde ona dokununca yanıyorumdur kesin. Ben gene dokunmayayım. Buraya kadar geldim. No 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 no. Buralarda bir şey var. Bu ne, kasa mı? Oy! Ya benim alet edevata ihtiyacım var. Burada bir şey var. Tamam tamam. Şöyle yapalım. Büyük ihtimal şuradan çık. Ben çantam nerede benim çantam? Çantam neyle açılıyor? Yes! Bir işaret de çıkmadı. Tamam sakin ol dost. Oy kırdım, kapıyı kırdım. Nice. Kaçıyorum. Bana ne demişti? 112 numaraya mı git demişti. Bir şey demişti. Değil mi gençler? Oh. What? Selamun aleyküm. Aa, bunları açmak için bir şeyler lazım bana. Şimdi levyemin nasıl şey yapıyorum? Ha, kaldırdım levyemi. Tamam. Hırsız olabilirim ama içimdeki çocuk ölmedi kardeşim. Tamam. Hırsızlık kötüdür bu arada, onu da söyleyelim de. Aa, burada yetenekler var. Bakın. Duyma seviyesi, bunlar geliştirebiliyorsunuz. Uy, arabaya bak. Şşş. Aa, şurada bir şey var. Burada bir şey çıkıyor. Ne bu? Aa, yakabilirsin diyor arabayı diyor, bir şeyle diyor. Tövbe estağfurullah ya. Gençler şuraya mı gelecektim ya? George Store diyor. 105'ti galiba. 112 nereden çıktı ya? Bakayım. Selamünaleyküm George. Ben geldim dostum. Bir numaralı hırsızım. Nasılsın? <laughs> Çok da kafiyeli konuşurum. <laughs> Dur kapıyı kapatalım. Hırsızlık alışkanlıkları. Hiçbir şey yok mu senin dükkanda da? Seni de mi soydular yoksa? Nasıl konuşuyorum seninle ben? Ha? John'un rehineci dükkanına git ve ganimetleri sat diyor. Joe'ymuş. Bu yanlış yere geldim. Bu George'muş. Ya Joe'nun dükkanı nerede? Merhabalar hanımefendi. Şş, nasılsınız? Biraz beraber takılabilir miyiz sizinle? Ben buraların yabancısıyım da. Çok güzelsiniz hanımefendi.
All right.
Evet, yolu kapatıyorum ama iki kelam laf edeyim istedim sizinle. Ha? Ben George'un yerini arıyorum. İşte Joe'nun yerini arıyorum. Rehineci dükkanı. Birkaç malım vardı da. Yalnız siz ne kadar uzun boylusunuz hanımefendi? Niye ben sizin omuzunuza Ait! Trip yaptı bir de. Sen kimsin ya? Ben var ya ben. Bak bir zengin olayım. Koşarsınız peşimde. Hadi bakalım. 112 numarayı bulacağız galiba ya. Joe'nun yeri. Nereden bulacağım Joe'nun yerini? Burası 107. Şşş. Selamünaleyküm dede. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Ben öylesine geçiyordum buradan. Şşş. Oo, jacuzzi. Burası değil miydi 112? What? Hayır, ben yanlış geldim. Ben öylesine geldim. Ben... No no no, polis mi geliyor? Şaka mısın sen? Bakayım. Vallahi geliyor. Hayır. Na, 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 kaç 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 kaç. Çöp kutusu yok mu? Çöp kutusu. Nasıl evsin sen? Çöp kutun yok. Çöpünüzü nereye boşaltıyorsunuz? İçine gireceğim. Ya ben bir şey yapmadım ki, eve girmeye çalışmadım. Evde kimse var mı diye bakmaya çalıştım. Evinize hırsız girebilir. Kapınız pencereniz açık olabilir. Sizi uyarmak isterim ben.
Niye çöpü yok bu? Lan polisi arkaladım şaka gibi. Bakın. Kaç oğlum kaç kaç kaç. Ya 112 diye hatırlıyorum ben. Yanlış mı hatırlıyorum? Ben kime gideceğim? Kime kime ya kime? Birine gitmem gerekiyor benim ama kime? Hatırlayamıyorum. Joe tamam da nerede Joe? What? Oo gitti yıldız şeyleri. Tam şurada para işareti var, oraya gideyim. Para işareti olan bir şey var, oraya gideyim. Liliba. <gasps> Birisi bilgisayarda. Şşş. ATM'si var. Aa burası.
Merry freaking Christmas!
Merry freaking Christmas diyor. Etkileşime girdim seninle. Şimdi hepsini sat diyeceğiz değil mi gençler? Hepsini sat. Oy! Paralar. Paralar. Kaç dolarım var? En az 300. Neyim oldu benim? Bakayım.
See, that's how it goes.
Hadi bakalım. Aynen böyle. Para sende kalsın.
Keep the money.
Yeni mekanın için kira olur.
It'll be rent for your new hideout.
Yeni mekan.
I need something from 104, and to break in there, we need a drone.
104 numaradan bir şey almam lazımmış. 104 numaraya girmek için de drone lazım.
It happens the guy from 103 ordered a drone recently.
Oo, drone mu? 103 numarada 103'e gideceğiz.
Learn how to mark people. We have to find out when he goes to work.
103. 103 gençler. 103. Görevimiz 103. Burada ne diyor? Deli Joe'nun mekanına hoş geldin. Ne varsa
Alırım. Alırım dedim bir de alırım. Hurdacı.
Alırım. Hurdacı. Alırım.
öyle her şeyi de almam ama diyor. Çalıntı mallar tercihimdir diyor. Satmak istediğim büyük eşyaları yere bırakıp benimle konuşman yeterli diyor. Her şeyimizi sattık bizim. Kaç dolarımız var bilmiyorum. Şimdi ha 374 altta yazıyormuş. Şimdi kaça gidiyordum? 103 demişti. Aa 103. Selamünaleyküm. Merdiven var. Kullan. <gasps> Hayır sakın. Ha bu geldiğimiz yer değil miydi ya? Yakalanma. Ama ben bunlar için gelmedim. 103 numara drone dedi sipariş etti dedi. Drone nerede drone? Bana ne bunlardan? Aa 102 numaranın anahtarı diyor. Ulan 102 numaranın anahtarının 103'te ne işi var? Gerçi evde kimse yok herhalde. Tamam. Drone nerede?
Alo, bir şey oldu.
All right, I bet he's somewhere visible at 3 p.m., 1500 military time.
Pekala. 15.00'da gözle görülür bir yerde olacaktır bence.
Wait it out in the parking lot, and then go to the spot I've marked for
Otoparkta bekle bir süre. Sonra da senin için işaretlediğim noktaya gitti. Ha, işaretledi bak benim için.
Otoparkta bekle diyor. Otoparkı nerede ki bu şeyin, evin? Niye arabaya? Bindim arabaya. Zaman geçir. Space. Geçir bakayım. Aa! 15.00'da işaretlenmiş noktaya git diyor. Bir dakika geri, geri git. Ha, vakit geçireceğim burada daha ben. Motoru çalıştırıp tamam. Space. Güzel. 14'te kalktım ki. Tamam yeter, geri git. İn arabadan şimdi.
Nice. Bu arada ben şu anda hırsız falan değilim. Beni görenler ihbar etmiyordur herhalde. Şimdi kaç numara demişlerdi bana işte onu. Ha, işaretlediğin yere git demişti adam. İşaretlediğin yer nerede senin ya? Şuraya mı gideceğim? Buraya. Aha çıktım valla. 103. Bir daha çıktım. Selamünaleyküm. Şu an kafam bir karış. <gasps> Yokum. Çıkamıyorum. Girdim çıkamıyorum. Ay! Oradaymış. Ya nasıl? Buradan nasıl çıkacağım? Kayın çeviklik diyor. Yokum yokum gittim. Yokum. Polis haber mi bir yıldız. Yokum. I am not here. Bir drone alacaktım ya. Drone neredesin drone ya? Bana mı geliyor? Aa. Drone oradaydı o zaman herhalde. Bir yerime mi saptadı? Kaç ya da saklan.
Stop right now.
What? Polis amca bir şey yapmadım. <laughs> Elektrik verdiler. Aa, ta nereden başlattı? Neden? Ya sat hepsini sat. Tamam sıkıntı yok gençler, sıkıntı yok. Hepsini sattık. Kapat dedik. Telefonum çaldı. Tam buraya şey yapalım.
See, that's how it goes. Keep the money.
Hadi bakalım falan falan fistekan feşbekan.
It'll be rent for your new house.
Merhaba. Alo. Ödüm patladı.
Have you got eyes on him?
Herifi görebildin mi?
Mark his ass so we know when he's out.
İşaretle de ne zaman dışarıda olduğunu bilelim. Nasıl işaretliyorum ya? Ha! O işaretledim.
All right, now do some planning.
Şimdi biraz planlama yapmak lazım.
You'll see his next destination.
Bir sonraki adımını göreceksin.
It's a very handy skill.
Bayağı işe yarayan bir yetenektir. Ha, işaretliyorum. Sonra ne yaptığını öğreniyorum. Planlama modu. What? Planlama modu devrede. What?
See, that saved you the need of going through the journal.
Gördün mü? Günlüğünü karıştırmak zorunda kalmadın.
My sources say he leaves the house at 5 p.m.
Kaynağımdan elde ettiğim bilgi göre evden 5'te ayrılıyor. Bir sorun var ama.
There's a problem, though. You can't break in with your crowbar because the guy has a sound alarm.
Neymiş o? İçeri levyeyle giremezsin çünkü herifin ses dedektörü var, ötecektir, eyvah.
It'll be triggered. You gotta learn lockpicking.
Kilit açmayı öğrenmem lazım. Nasıl öğreneceğim?
Drive to your new hideout and check the computer.
Yeni saklanma yerine git ve bilgisayarına bir göz at.
I have a task for you which will gain you some more experience.
Biraz daha deneyim kazandıracak bir iş vereceğim sana. Anladım. Güzel gençler sürekli bir şeyler öğretiyor. Nereye poster asmışlar ya? Benim bir yerlere posterim var. Nerede? Nerede? Aa! Bak ya, ünlü olmuşum. Yırttım attım. Tanımayın beni. Şöyle bir şey yapacağım gençler. Arabayla gideyim. <laughs> Thief FM çalıyor. <laughs> Oy dur. Ya GTA gibi aynı yalnız. Arabanın içinden sürebiliyor muyum? Ve ooo, GTA'daki gibi hakikaten. Mesela çarpsam ne oluyor? Mesela.
Stop it now!
Oo, 117 dolarım gitti.
Yani.
Ya şaka mı bu oyun?
Bir şey yapmadım ben, denedim sadece ya. Bakalım. Selamun aleyküm. Şşş. Arabamı park ettim. Yalnız F'ye basıp inmeye çalışıyorum. Dur. Neyle iniyoruz ki arabadan? E. Tamam. Bir şey söyleyeceğim. F. Aa, el fenerim varmış benim. Ben daha yeni fark ediyorum. Tamam. Ben bu dayının yerine geldim gene. Saklanma yerim burası mı oluyor benim yani? Aa yo, burası değil. Nerede saklanma yeri ya? Bana diyor ki bölgeden uzaklaş ve saklanma yerine git diyor. Şşt, dede! Dede! Pepe nerede Pepe? Ulan zombi mi bu? Sen... Abicim sen nasıl bir yaratıksın ya? Gençler bu ne? Zombi bildiğin. Gece bunlar zombiye mi dönüşüyor? Oyun öyle olsa ya. Evet, ben saklanma yeri arıyorum. Peki tamam. Burada bırakalım gençler. Sizleri çok çok seviyorum. Merak ettiniz mi devamını? Süper ötesi beğeni. Abone olmayanlar var hala. Mutlaka abone olsunlar. Bakın burada bir video var. Burada da bir video var. Ya ışığıma <laughs> böcek gelmişti, ona takıldım. Ne böceği olduğunu söylemeyeyim, anladınız siz onu. İzlemediyseniz mutlaka izleyin ve kanalımıza abone olmak için burada bulunan yuvarlak butonu tıklayabilirsiniz tekrar. Yeni bir videoda görüşünceye kadar her zaman olduğu gibi. Tokuşturur kalpleri, kalp kalbe karşı işte bu. Sevgiyle kalın.